Sevgili hastam, az önce size botoks yaptık. Botokstan sonra dikkat etmeniz gerekenler kısaca şunlar. 2 saat makyaj yapmamalısınız. 2 saat yıkamamalısınız yüzünüzü uygulama ya da uygulama bölgesini. Bunun dışında uygulama bölge noktalarıyla oynamamalısınız. Bu uygulamayı yaptırdıktan sonraki 4 saat boyunca sağ yan, sol yan ya da yüzüstü pozisyonlarda yatmamalı ya da uyuyakalmamalısınız. 4 saat sonra hayatınıza neredeyse tamamen geri dönebilirsiniz. Sadece bir iki gün aşırı spor yapmamanızı istiyoruz. Önümüzdeki bir hafta boyunca da şuna dikkat etmelisiniz. Sauna, hamam, buhar odası gibi yerlerde kalmamaya ya da kuaföre gidip ya da evde kendiniz fön çekiyorsanız botoks uygulama bölgelerinin olduğu yerlere çok fazla sıcağın ya da ısının temas etmemesi için fön makinesini ılık modda kullanmanız ya da bazı kuaförlerde böyle yüze sıcak gelmesin diye kullanılan plastik aparatlar var. Onlardan istemenizi tavsiye ederiz. Bunun dışında birinci haftada zaten görüşeceğiz. İyi bir hafta diliyorum size.